Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Yaz aylarında sıcakla mücadele ederken veya hafif bir spor yaptıktan sonra market raflarında gözümüze çarpan o rengarenk enerji veren içecekler var. Sporcu içecekleri. Elektrolit dengesini koruduğu, performansı artırdığı söylenen bu içecekler serinlemek için sağlıklı bir alternatif gibi görünüyor. Peki gerçekten öyle mi? Sporcu içecekleri sadece profesyonel sporcular için mi yoksa sıradan bir insan yazın terlediğinde bu içeceklerden fayda görebilir mi? Bu çok önemli sorunun ardındaki bilimsel gerçekleri öğrenmek için bugün yine stüdyomuzda bize her zaman en doğru ve en net bilgileri sunan diyetisyen Saniye Anne var. Hoş geldiniz Saniye Anne.
Hoş buldum Aslı. Bu konu yaz aylarında yapılan en yaygın ve en sinsi beslenme hatalarından birini içeriyor. Çünkü bu içeceklerin pazarlanma şekliyle gerçek fonksiyonları arasında büyük bir fark var. Soruna en başından net bir cevap vereyim. Bu içecekler adından da anlaşılacağı gibi sporcular içindir. Ama her sporcu için bile değil. Onlar çok özel ve ekstrem koşullarda performans gösteren elit sporcular için tasarlanmış ürünlerdir. Sıradan bir insanın sıcak bir günde veya bir saatlik bir yürüyüş sonrası bu içecekleri tüketmesi faydadan çok zarar getirebilir.
Faydadan çok zarar. Bu çok iddialı bir başlangıç oldu. Peki neden? Bu içeceklerin içinde zararlı olan ne var? Sonuçta hidrasyonu ve mineral kaybını önlemek için tasarlandıklarını söylüyorlar.
Sorun o minerallerin yanında gelen devasa şeker yüküdür. Bir sporcu içeceğinin temel amacı bir maraton koşucusu gibi veya saatlerce süren bir maçta oynayan bir futbolcu gibi hem yoğun bir şekilde terleyerek elektrolit kaybeden hem de kaslarındaki enerji depolarını tamamen tüketen bir sporcuya en hızlı şekilde sıvı, mineral ve karbonhidrat yani şeker yüklemesi yapmaktır. Yarım litrelik bir şişe sporcu içeceğinin içinde markasına göre değişmekle birlikte ortalama 8 ila 10 küp şeker bulunabilir. Bu, o sporcunun o anda ihtiyacı olan hızlı enerjidir. Ama düşünelim, bütün gün klimalı bir ofiste oturmuş, sadece biraz terlemiş bir insanın bu kadar yoğun bir şekere ihtiyacı var mıdır? Kesinlikle yoktur. Bu şeker o kişi için sadece boş kaloridir, kan şekerini bir anda fırlatır ve sonrasında gelen yorgunluk ve tatlı krizlerine zemin hazırlar.
Yani aslında biz o içecekle birlikte ihtiyacımız olmayan devasa bir şeker de almış oluyoruz. Peki ya elektrolitler? Terlediğimizde sodyum, potasyum gibi mineralleri de kaybediyoruz. Onları yerine koymak için bu içecekler yine de iyi bir seçenek olamaz mı? İşte en kritik nokta da burası.
Evet, terle elektrolit kaybederiz. Ama normal bir insanın günlük aktiviteyle kaybettiği miktar genellikle çok abartılır. Bir saatlik bir yürüyüşle veya sıcak bir günde kaybettiğiniz elektrolit miktarı, o içecekteki devasa şekerin getireceği zararın yanında çok daha az önemlidir. Ve en önemlisi, o kaybı yerine koymanın çok daha sağlıklı, çok daha doğal ve çok daha ucuz yolları vardır. Yıllar önce kilo vermeye çalışan ve her gün spor salonundan sonra bir şişe sporcu içeceği içen bir danışanım vardı. Sağlıklı bir şey yaptığını sanıyordu. Sadece o içeceği kesip yerine doğru alternatifi koyduğumuzda kilo verme süreci anında hızlandı. Çünkü farkında olmadan her gün fazladan 8-10 küp şeker almayı bırakmıştı. Peki nedir o doğru alternatifler? Terlediğimizde o şeker bombalarına yönelmek yerine ne içmeliyiz? En iyi alternatif bizim milli sporcu içeceğimizdir. Ayran. Bir bardak hafif tuzlu ayran size sıvı verir. Yoğurttan protein, kalsiyum ve potasyum verir. Tuzdan ise terle kaybettiğiniz sodyumu verir. Hem de sıfır ilave şekerle. İkinci harika seçenek doğal maden suyudur. İçerdiği zengin magnezyum, kalsiyum, sodyum gibi minerallerle vücudun elektrolit dengesini mükemmel bir şekilde destekler. Üçüncüsü ise kendi ev yapımı elektrolit içeceğinizdir. 1 litre suya bir tutam kaliteli tuz, örneğin Himalaya tuzu, yarım limonun suyu ve isteğe bağlı olarak çok az bir miktar bal ekleyin. İşte size en doğal, en sağlıklı ve en etkili sporcu içeceği. Saniye Anne, bu paha biçilmez bilgiler için çok teşekkür ederiz. Artık sporcu içeceklerinin kime ve ne zaman uygun olduğunu ve bizim için en doğru alternatiflerin ne olduğunu çok daha iyi biliyoruz. Eğer siz de bu sohbeti faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve bu önemli bilgileri sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sizin favori serinletici ve yenileyici yaz içeceğiniz hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bilinçli ve sağlıklı seçimler yapmak için kanalımıza abone olun. Sağlıkla kalın.